Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, bu sezon Fenerbahçe'de transfer rüzgarları tam anlamıyla fırtına gibi esecek. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü kulübümüz imza yağmuruna hazırlanıyor ve bu haberler duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, adeta transfer dünyasının depremi olacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Fenerbahçe, Avrupa'nın en gözde süperstarlarından biri olarak gösterilen 24 yaşındaki forvet oyuncusu Julian Ramirez için, tam tamına 75 milyon euro bonservis bedelini gözden çıkardı. Ramirez, geçen sezon 42 maçta 28 gol ve 12 asistle adeta canavar gibi performans gösterdi, piyasa değeri ise resmi olarak 80 milyon euro civarında. Üstelik bu transferde rakip kulüp Real Madrid'in devreye girmesi işleri iyice ateşledi. Jose Mourinho bizzat devreye girip, Fenerbahçe'nin böyle bir yıldızı kadrosuna katması tarihi bir devrim olur diyerek kulübü harekete geçirdi. Şimdi gelelim asıl şoka. Fenerbahçe, 29 yaşındaki İtalyan maestro orta saha oyuncusu Marco Bellini'yi transfer etmek için Napoli ile tam 60 milyon euro pazarlığı sürdürüyor. Bellini geçen sezon 38 maçta 10 gol ve 18 asistle takımını sırtlayan gerçek bir fenomen konumunda. Özellikle Mourinho'nun eski öğrencisi olması, transferin gerçekleşmesinde büyük rol oynuyor ve bu transfer gerçekleşirse Fenerbahçe orta sahasında adeta bir efsane dönemi başlayacak. Ve işte en büyük sürpriz. Defans hattına tam bir dev geliyor. 27 yaşındaki stoper Lucas Schmidt için Borussia Dortmund kulübü 55 milyon euro bonservis talep ederken, Fenerbahçe'nin bu rakamı inanılmaz tekliflerle aşmaya hazır olduğu öğrenildi. Schmidt, geçen sezon 40 maçta 5 gol, 3 asist yaparken, boyu ve gücüyle rakip forvetlerin korkulu rüyası haline geldi. Mourinho'nun, böylesine sağlam bir defans oyuncusunu Fenerbahçe'ye kazandırmak, kulübü Avrupa'da bambaşka bir seviyeye taşıyacak sözleri, transferin önemini gözler önüne seriyor. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Fenerbahçe'nin genç yeteneklere yönelik de süperstar bir hamlesi var. 21 yaşındaki sağ kanat oyuncusu Emilio Garcia için Sevilla tam 45 milyon euro teklif etti ancak Fenerbahçe, bu anlaşmayı hemen kabul etmedi çünkü Jose Mourinho bu genç yeteneği bizzat izlemiş ve bu çocuk gelecek sezonların efsanesi olacak, diyerek kulübü onun için agresif biçimde pazarlık yapmaya yönlendirdi. Garcia, geçtiğimiz sezon 36 maçta 15 gol ve 20 asist ile adeta performans patlaması yaşadı, piyasa değeri 50 milyon euro civarında. Ayrıca forvet hattını güçlendirmek için yapılan görüşmelerde, 26 yaşındaki Nijeryalı yıldız forvet Chukwuma Okeke için bir başka bomba çıktı. Kaynaklar Fenerbahçe'nin Chukwuma için 65 milyon euroluk devasa bir teklif sunduğunu ve bu rakamın Avrupa futbol piyasasında büyük yankı uyandırdığını belirtiyor. Okeke, geçtiğimiz sezon 39 maçta 22 gol ve 8 asistle gerçek bir gol canavarı olduğunu kanıtladı. Bu nedenle rekabet halinde olan Galatasaray, da devreye girmesi işleri oldukça kızıştırdı.
Jose Mourinho, bu transferde de kendi tarzıyla devreye girerek, böyle bir golcü Fenerbahçe'nin kaderini değiştirecek sözleriyle taraftarı heyecanlandırdı. Fenerbahçe aynı zamanda kaleci transferinde de efsane bir hamle yapmak üzere. 30 yaşındaki İspanyol file bekçisi Carlos Fernandez için Atletico Madrid ile görüşmeler son aşamaya geldi. Fernandez, geçen sezon 42 maçta bir gol yedi ve %85 kurtarış oranıyla kalede gerçek bir duvar ördü. Bonservis bedeli 40 milyon euro olarak açıklanırken, rakip kulüp Barcelona'nın da bu transfer için kıyasıya yarıştığı öğrenildi. Mourinho'nun, kalede dünya klasmanında bir canavar olacak, dediği Fernandez, Fenerbahçe'nin kalesini Avrupa'da sağlamlaştıracak. Ayrıca orta sahaya bir başka bomba, 28 yaşındaki Fransız oyun kurucu Julien Moro için Manchester City 70 milyon euro teklif etmiş ancak, Fenerbahçe'nin bu transfer için 75 milyon euroluk efsanevi bir anlaşma yapmaya hazır olduğu bildirildi. Moro, geçen sezon 34 maçta 14 gol ve 22 asistle adeta bir maestro performansı sergiledi, piyasa değeri ise 78 milyon euro. Jose Mourinho, bu transferle, Fenerbahçe'yi Avrupa'nın zirvesine taşıyacak saha içi beyni diye nitelendiriyor. Bu devrim niteliğindeki transferlerle birlikte Fenerbahçe'nin kadrosu tam anlamıyla baştan sona bir efsane takıma dönüşüyor. Tüm bu transfer hamleleri sadece Türkiye'de değil Avrupa'da da büyük ses getirdi ve rakip kulüplerle mücadele kıyasıya devam ediyor. Transferlerde kullanılan rakamların büyüklüğü, kulübümüzün ne kadar iddialı olduğunu gösteriyor. Taraftarlar şimdiden büyük heyecan içinde, sosyal medyada gündem tamamen Fenerbahçe'nin müthiş transferleriyle çalkalanıyor. Bu sezon, Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe, hem ligde hem de Avrupa kupalarında tarih yazmaya hazırlanıyor. Özetle, Julian Ramirez, Marco Bellini, Lucas Schmidt, Emilio Garcia, Chukwuma Okeke, Carlos Fernandez ve Julien Moro transferleriyle Fenerbahçe kadrosunu efsanevi bir hale getiriyor. Her biri kendi mevkiinde süperstar olan bu oyuncular, bonservis bedelleriyle de kulübün iddiasını ve gücünü ortaya koyuyor. Bu haberlerin devamı çok daha büyük sürprizler getirebilir, gelecek videolarda detaylı analizlerle karşınızda olacağım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin, çünkü Fenerbahçe'nin bu tarihi transfer süreci kaçmaz. Yeni videolarda görüşmek üzere, transferler patlamaya devam ediyor, heyecanı kaçırmayın.